Haçlılar adına bir Fransız elçi, Yıldırım Beyazıt Han'ın huzuruna çıkıyor. Sultan Bayezid Han. Kral Sigismund adına konuşuyorum. Avrupa'nın kralları birleşti. Size bir teklifimiz var. Rumeli'den çekilin ve Anadolu'ya dönün. Yoksa karşınızda birleşmiş bir Haçlı ordusu bulacaksınız.
Sarayın ağır havasında, gözler yabancı elçiye çevrilmişken, salon bir anda sessizliğe gömülür. Vezirler gerilir ve Bayezid başını kaldırır, gözleri serttir. Yıldırım Bayezid, kendinden emin bir sesle cevap verir. Avrupa'nın bütün kralları birleşse, ne yazar? Bize toprak öğretenin ordusunu toprağa gömeriz. Kısa bir sessizlik olur. Elçinin yüzü gerilir.
Eğer teklifimizi reddederseniz, Niğbolu'da ordularımızla geliriz. Size diz çöktürürüz.
Yıldırım Bayezid, kararlı bir şekilde karşılık verir. Niğbolu'yu mu dedin? Ben orada diz çökmedim, diz çöktürdüm. Senin efendin savaş istiyorsa, savaş görecek. Ama bil ki, ben savaş meydanında at sırtında doğdum. Toprağı sizden değil, Tanrı'dan miras aldım. Vezirler Allah Allah diyerek destek verir. Bayezid elini kaldırır ve herkes susar. Yıldırım Bayezid sesini biraz daha yükselterek söyler. Git ve krallarına söyle. Bayezid'in ordusu gök gibi gürler, yıldırım gibi düşer. Gölgesinden korkan savaş meydanına çıkmasın. Elçi gözlerini indirir, başını eğip geri çekilir. Savaş öncesi gerginlik sarayı sarar. Niğbolu artık çok yakındı.